Bir ısırık da bana verir misin Hayri?
Hayri değil. Doktor Mangal.
Beni hazırlıksız yakaladılar. Ama profesörü kurtaracağım. Ah, muhteşem yumak. İşte aradığım yardım.
Planımızı anladın değil mi ninni adam?
Anladım doktorcuğum.
Doktorcuğum değil. Doktor Mangal.
Abartma Hayri. Oyun oynuyoruz alt tarafı.
<clears throat> Tamam, aramızdaki samimiyetten dolayı sen bana doktorcuğum diyebilirsin ninniciğim.
Ninniciğim mi? Bak olmadı şimdi.
Doktorcuk oldu da ninnicik mi olmadı?
İyi de aynı şey mi? Sen...
Sessiz, dinle.
Bu muhteşem yumağın sesi.
İzimizi bulmuşlar. Planımız işliyor demek. Hadi iş başına.
Tamam doktor. Mangal.
Demek profesörü buraya saklamışlar. Aferin muhteşem yumak. Şşt! Çok sessiz olmalıyız. Ha? İşte profesör. Bağlanmış. Ha? Profesör, seni kurtarmaya geldim. Ha? Ha?
Dandini dandini dastana, danalar girdi bostana.
Olamaz. Bu ninni. Ninni adam.
Kov bostancı danayı, yemesin mamaları.
Ha? Ne oluyor? Gözlerim kapanıyor.
Uyusun da büyüsün ninni, tıpış tıpış yürüsün ninni. E, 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 e. Ninni benim yavruma ninni. Benim ninnime kimse karşı koyamaz.